Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Nasıl Hristiyanlığa dönebilirim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Filipi adlı bir Grek kentindeki bir adam da Pavlus ve Silas'a buna çok benzeyen bir soru sormuştu. Bu adam hakkında en az 3 şey biliyoruz. Zindancıydı, putperestti ve çaresizdi. Pavlus onu durdurduğunda kendisini öldürmek üzereydi. Yani bunun üzerine adam, "Kurtulmak için ne yapmam gerekir?" diye sordu. Adamın bu soruyu sorması bile kurtuluşa olan ihtiyacını gördüğünü göstermektedir. Kendisi için sadece ölümü görüyordu ve yardıma ihtiyacı olduğunu biliyordu. Pavlus ve Silas'a bu soruyu sorması da onların bu sorunun yanıtını bildiklerine inandığını göstermektedir. Sorusunun yanıtı hemen ve basit bir şekilde geldi. Rab İsa'ya iman et. Sen de ev halkında kurtulursunuz. Bu ayetler adamın iman edip Hristiyan oluşunu anlatarak devam eder. O günden sonra farklı bir hayatı oldu. Adamın Hristiyan olmasının imanı temel aldığına dikkat edin. Sadece İsa'ya güvenmesi gerekiyordu. Adam İsa'nın Tanrı oğlu ve kutsal yazıların bildirdiklerini yerine getiren Mesih olduğuna inanıyordu. Ayrıca İsa'nın günah için öldüğüne ve dirildiğine de inanıyordu. Çünkü Pavlus ve Silas'ın bildirdikleri mesaj buydu. Din değiştirmek aslında dine dönmektir. Bir şeye doğru döndüğümüzde zorunlu olarak başka bir şeye sırtımızı döneriz. İsa'ya döndüğümüzde günaha sırtımızı çevirmemiz gerekir. Kutsal kitap günaha sırt çevirmekten tövbe ve İsa'ya dönmekten de iman olarak söz eder. Bu yüzden tövbe ve iman birbirlerini tamamlar. 1. Selanikliler 1:9 hem tövbe ve hem de imandan söz eder. Putlardan Tanrı'ya döndünüz. Bir Hristiyan, gerçekten Hristiyan olmanın sonucu olarak eski yollarını ve sahte bir dine ait olan her şeyi geride bırakır. Basitçe söylemek gerekirse Hristiyan olmak için İsa'nın sizin günahınız için ölen ve ölümden dirilen Tanrı oğlu olduğuna iman etmeniz gerekir. Kurtuluşa ihtiyacı olan bir günahlı olduğunuz konusunda Tanrı ile aynı görüşte olmalı ve sadece İsa'nın sizi kurtaracağına güvenmelisiniz. Günahtan Mesih'e döndüğünüzde Tanrı sizi kurtarmayı ve sizi yeni bir yaratık haline getirecek olan kutsal ruhu vermeyi vaat eder. Hristiyanlık gerçek şekliyle bir din değildir. Kutsal kitapa göre Hristiyanlık, İsa Mesih'le bir ilişkidir. Hristiyanlık, Tanrı'nın İsa'nın çarmıhta sunduğu kurbana inanan ve güvenen herkese kurtuluş sunmasıdır. Hristiyan olan birisi bir dini bırakıp başka bir dine geçmemektedir. Hristiyan olmak, Tanrı'nın sunduğu armağanı kabul etmek ve İsa Mesih'le günahların bağışlanmasına ve ölümden sonra sonsuzluğu cennette geçirmeye neden olan kişisel bir ilişkiye başlamaktır. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Nasıl Hristiyanlığa dönebilirim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.